Sağlık çalışanlarının bu kez tek bir isteği var. Koronavirüs yükünün hafiflemesi için yılbaşında herkesin evde kalması.
Tulumlar içinde geçen saatler, aylarca ailesini göremeyenler. Koronavirüs en çok onların hayatını değiştirdi. Sağlık çalışanlarının. Yılbaşında bu kez herkes evlerde olacak. Çünkü 31 Aralık 4 Ocak tarihleri arası sokağa çıkma kısıtlaması var.
2020 yılı koronavirüs gölgesinde geçti. Yoğun bakım yatakları bir doldu, bir boşaldı. Bu yatakların tekrar dolmaması için uzmanların bazı önerileri var.
Yılbaşındaki bu tatilde de halkımızdan beklentimiz mümkün olduğu kadar bu kısıtlamaya uymalarını istiyoruz. Çünkü zor günler geçiriyoruz. Bu dönemde bu kısıtlamaların çok büyük bir artısı olacak. Onun için halkımızdan istediğimiz bir araya gelmemeleri, mümkünse telefona yılbaşını kutlayalım fakat bir araya gelmeyelim.
Yeni yılda hepimizin güzel dileği. Ama lütfen siz de kendiniz için, sevdikleriniz için ve bizim için evinizde kalın.
Evet, biz doktorlar, sağlık çalışanları olarak yeni yılda, yılbaşında buradayız, hastanedeyiz ama siz evde kalın, çıkmayın, sağlığınızı koruyun, toplumu koruyun.
Yeni yıl gecesinde ve takip eden günlerde lütfen çok fazla partilemeyin. Aksi takdirde hepimiz yoğun bakımda partilemek zorunda kalırız. Biz sizler için çalışıyoruz zaten. Lütfen siz de güvenli tarafta kalın.
Yanımızda ve arkamızda gördüğünüz yoğun bakım yataklarının yeniden dolmaması için toplum olarak hepimizin bu 4 günlük tatilde çok dikkat etmemiz gereken önemli kurallardan birisi bir araya gelmemek. Bunu kesinlikle unutmamalıyız. Önümüzdeki günlere hepimizi sağlıklı bir şekilde ulaştıracak olan sizlersiniz.
Doktorlar ve sağlık çalışanlarının tek isteği herkesin evinde kalması. Böylece 4 günlük kısıtlama koronavirüs yükünü azaltarak vaka sayılarını düşürecek.
İyi günler.